Umut Işığı Gönüllüleri YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Umut Işığı Gönüllüleri hakkında merak ettiklerinizi cevaplıyoruz. İlk zamanlarda Umut Işığı ekibi olarak çıktığımız bu yolda üç arkadaşımızla birlikte Gençlik Yardımlaşma ve Dayanışma Topluluğu ismi üzerine hemfikir olmuştuk. Fakat ekibimizin ilerleyen günlerde, ilerleyen aylarda isim üzerine bir fikir ortaya atıldı ve ekibin adı Umut Işığı olarak ortaya çıkmıştır. Umut Işığı ailelerimizin sıkıntılarını, belli bir sıkıntılarını giderebilmek, karanlıktan aydınlığa çıkarabilmek için böyle bir isim kurulmuştur. Umut Işığı kurulduğu zaman ilk öğrenciler üzerine kurulmuştur. Bu sebeple öğrencilerin kırtasiye malzemeleri, kitap ihtiyaçlarını giderme üzerine kurulduğu zaman bölgeden ve destekçilerin çok artmasıyla birlikte ailelerin erzak konusunda sıkıntılarını gidermeye çalıştık. Bunun yanında kışın soba sıkıntılarını gidermeye çalıştık. Akabinde odun ve bazı ailelerimizin inşaat sıkıntılarını, evlerinin, evlerinin yıkık olduğunu görünce, evlerini yapmanın yoluna girince böyle bir girişmelerle yola devam ettik. İlerleyen zamanlarda e, öğretmen kimliğimizle birlikte öğrencilere daha çok fazla destek vererek öğrencilerle daha iyi bir yola girmiş bulunduk. Evet, ilk önce kurulduğu zaman öğrenciler üzerine temel atılmış. Şimdi Umut Işığı dediğimiz gibi sürekli ısrar ediyoruz. Umut Işığı ilk önce üç ve dört arkadaşımızla birlikte ilerleyen zamanlarda otuz kırk arkadaşımızla birlikte artmaya başladı. Umut Işığı ekibi iki tane gruptan oluşmaktadır. Bir A takımı, bir de Umut Işığı Gönüllüleri arkasında destekçileri olan bir ekibimiz de var. Bu ekipte yirmi sekiz arkadaşımız Umut Işığı Gönüllüleri grubunda yer alıyor. Fakat A takımı dediğimiz bu grupta on bir arkadaşımız ile birlikte yola devam etmekteyiz. Güzel bir soru. Ben de bu soruyu e, beğendim. Bu soruda bakacak olursak iki sene boyunca yapmış olduğumuz bu faaliyetlerde herhangi bir ekip arkadaşımız, e, kardeşimiz bir kuruş dahi cebine almamıştır. Yani burada maaşı çalışan değil, bizde çalışan zaten yok. Gönüllü üzerine kurulmuş bir ekiptir. Arkadaşlarımızla birlikte ilerleyen günlerde veya ilerleyen aylarda sürekli sayımız artıyordu. Bu sayı nasıl artıyordu? Sosyal medya, artık günümüzde sosyal medya her yere ulaşıyor. Sosyal medyadan paylaştıkça ve bu paylaşımlar sırasında ekip arkadaşlarımız bizlerle iletişime geçiyorlardı. Biz de gönüllü olmak istiyoruz, biz de sizinle, sizlerle çalışmak istiyoruz diye bize mesajlar geliyordu. Biz arkadaşlarımızla birlikte iletişime geçiyor. Kendi e, ekibimizle birlikte oturup onlarla daha büyük işler ve daha güzel işler yapmanın yoluna girdik. Ona da teşekkür ediyorum. Dediğimiz gibi önceki soruyla biraz e, bağlantılı olduğu için Gönüllü olabilmek için gerçekten günümüzde insanların biraz duyarlı olması gerektiğine inanıyoruz. Çünkü insanoğlunun fıtratında da bu olması gerekiyor. Düşen kardeşimizi veya sıkıntıda olan bir kardeşimizin ihtiyacını gidermemiz gerekiyor. Her insanın gönüllü olduğunu düşünüyorum. Bu konuda Türk milletinin herkesine, her ferdine çok teşekkür ediyorum. Bizim bu konuda yola çıktığımız zaman aşırı bize destek verdiler. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Yani gönüllü olmak isteyen arkadaşlarımız, bizim mekanımız Menemen Taşhan'da yer almaktadır. Kapımız her zaman açıktır. Hiçbir zaman kimseyi geri çevirmeyiz. Her zaman birilerine çayımız, kahvemiz bulunmaktadır. Güzel bir soru. Biz e, insanları tanıdıkça, bu işte biraz piştikçe insanların nasıl durumda olduğunu görüyorsun. Bu sebeple biz insanları trafik işaretlerine benzettik. Nasıl trafik işaretlerine benzettik? Kırmızı ışık, sarı ışık ve yeşil ışık. Bu sebeple bizim için en önemli şart kırmızı ışıkta yer alan ailelerdir. Bu aileleri de ilk başta ani bir şekilde, hızlı bir şekilde onların ihtiyaçlarını gidermenin yoluna gidiyoruz. Bu sebeple zenginlerle herhangi bir işimiz yoktur. Sadece onlardan destek beklemekteyiz. Bu soru bizim için çok çok önemli. Neden önemli diyecek olursanız, çünkü sosyal medyada yaptığımız çalışmaları paylaştığımız zaman insanlar veya ihtiyacı olan insanlar sürekli bizlere mesaj atıyor. Evet, mesaj atmalarına gayet normal karşılıyoruz. Çünkü eğer bir ihtiyaçları varsa bunları dillendirmeleri gerekiyor. Lakin biz Menemen'de yaklaşık otuz kırk kişi olan bir ekip olarak hemen hemen her mahallede, her bölgede arkadaşımız bulunmaktadır. Bu arkadaşımız çevresinde gördüğü veya e, bölgesinde yaşadığı insanlarla birlikte iletişime geçip orada ihtiyacı olan ailelerle birlikte bizzat kendisi tespit edip bize iletmektedir. Biz bu işte gönüllü olduğumuz için hiçbir zaman bu konuda yorulmamaktayız. Bunun akabinde bazı bölgelerde ekip arkadaşımız olmadığı sırada bölge muhtarıyla birlikte işbirliği içerisine girip bize o ailenin yansıtıldığı zaman o muhtarla, komşusuyla veya bir tanıdığıyla birlikte iletişime geçip onun ihtiyaç sahibi olup olmadığını hep birlikte karar veriyoruz. Bu da güzel bir soru. Soran arkadaşımıza teşekkür ederiz. E, sayfamıza başlatmış olduğumuz sorular gayet güzel ve beklediğimiz tarzdaydı. Sürekli bize e, yüz yüze arkadaşlarımız sorular soruyordu. Bunu yapmamızdaki amaç da herkesin bilmesi gerektiğine inandığımız için ve şeffaf olduğumuz için bunları cevaplayalım dedik. Soruya gelecek olursak, herhangi bir e, iki sene boyunca yapmış olduğumuz tüm çalışmalarda kendi masraflarımızı kendi cebimizden karşılamaktayız. Gelen bağışlarla herhangi bir ücret ne kendi cebimize koymuş bulunmaktayız ne de yediğimiz, içtiğimiz benzin paramızı hiçbir zaman bağışlardan karşılamadık.
O bağışları biz yardıma ihtiyacı olan insanlara ulaştırmak için onlardan talep ettik. Şimdi çalışmalarımızı yaparken dediğimiz gibi sosyal medyadan paylaştığımız için bu sosyal medyadan paylaştığımız zaman insanlar bunu görüyorlar. <clears throat> Gördükleri için de ve bize güvendikleri için bize bu konuda çok iyi bir şekilde destek veriyorlar. Hiçbir zaman biz e, sosyal medyadan herhangi bir kimseden talep etmedik. Her zaman e, bağışçılarımız ve yardımseverlerimiz bize bu konuda destek vermektedirler. Bağış yapmak isteyenleri e, sosyal medyadan sadece cevap veriyoruz. Biz e, hiçbir zaman bir arayış içine girmedik. Çünkü bir insan yardım yapacaksa kendi gönlünden, kendi isteğiyle yapması gerektiğine inandığımız için biz onlardan değil, onlar bize bu konuda destek veriyorlar. Şimdi biz kurulduğumuz zaman sadece Menemen çevresine yardım etmiyorduk. Gerek Menemen'in komşu ilçelerine, bazen çevre illere dahi yardım ettiğimiz olmuştur. Fakat ilerleyen zamanlarda bunun önüne geçemediğimiz için ekip ile almış olduğumuz karar doğrultusunda sadece Menemen sınırları içerisinde yardıma ihtiyaç aileleri bulup onlara bizzat yardım etmek gerektiğine inanıyoruz. Bu sebeple ilerleyen zamanlarda ailelerimize böyle daha çok destek çıkıp veya daha çok yardım etmenin peşine düştük. Çünkü farklı illerde, farklı ilçelerde olduğu zaman biz bu konuda biraz geride kalıyoruz. Çünkü sürekli il değiştiremiyoruz ve diğer illerden talep gelince de onlara fazla bakamıyoruz. Bu sebeple Menemen çevresi içerisinde, Menemen sınırlarında bize yetmektedir. Şimdi ekip olarak ilk çıktığımız bu yolda sadece Menemen değil, Menemen çevresinde de yardım etmiyorduk. Bunun yanında diğer illerde, farklı farklı ilçelerde yardım ediyorduk. Bunu zaten e, gerek sosyal medyalarda da sürekli paylaşıyorduk. Fakat ilerleyen zamanlarda ekibimizin büyümesiyle birlikte sadece Menemen çevresine odaklanmaya başladık. Çünkü sosyal medyada herkes bize yazmaktaydı. Bu sebeple onların hepsine cevap veremediğimiz için ve sürekli il değiştiremediğimiz için, sürekli ilçe değiştiremediğimiz için Menemen sınırları içerisinde gücümüz yettiğince, destek geldikçe Menemen sınırları içerisinde yardım etmeye başladık. Çünkü bu konuda geride kalmamak için, aileleri bizzat görebilmek adına bunları böyle yaptık. Ee, buna bir iki kelam etmek istiyorum. Çünkü sosyal medya çok büyük bir ağ olduğu için farklı şehirlerden bizimle iletişime geçen kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var.
Arkadaşlarımızın tavsiyesi üzerine farklı illerde şube açmak istediler. Fakat biz burada resmi olmadığımız için, gönüllü bir ekip olduğumuz için, biz böyle bir yetkimiz kullanmadığımız için, böyle bir yetkimiz olmadığı için bunu kabul etmedik. Sadece Menemen sınırları içerisinde bize yetmektedir. <laughs> Evet, e, kullanan kişiler değişti. Gerek zaten paylaşımlarımız son zamanlarda daha profesyonel bir şekilde paylaşılmaya başladı. Dediğimiz gibi bu ekibi ilk kurduğumuz zaman, fotoğrafları paylaştığımız zaman zaten yüzde doksanı öz çekimdi. Çünkü birbirimizi çekiyorduk. Bizi çekecek herhangi böyle e, grafik tasarımcıdır veya fotoğrafçı bir arkadaşımız yoktu. Bu konuda bize Gurbet Çember, İlyas Demirkol kardeşimiz, bunun yanında Ümmü Gülsüm Koşuncu kardeşimiz de var. Aşırı şekilde iyi bir şekilde destek verdiler. Bunların çekimleriyle birlikte biz sosyal medyada farklı bir platforma girmiş bulunduk. Evet, şimdi biz iki yıldan beri sosyal medyamız kanıtımızdır. Yani bir insanın işi ve eseri daima kalır. Geçmişe dönüp bakacak olursak hiçbir zaman insanların ve yardıma ihtiyaç sahibi olanların hiçbirisinin fotoğrafını çekmedik. Hiçbir zaman da onların fotoğraflarını paylaşmadık. Eğer ki ilk başlarda insanların fotoğraflarını çektiysek suratlarını öyle kapattık, kalpler koyduk. Çünkü insanların bize inanmaları, güvenmelerini sağlayabilmek adına böyle bir girişimde bulunduk. Öğretmen kimliğimizle birlikte zaten eğitimci bir kadrosu olduğumuz için bu konuda aşırı şekilde hassasız ve ilerleyen zamanlarda da suratlarını hiçbir zaman göstermeyeceğiz. Vallahi bu soruya nasıl bir cevap vereceğimi düşünmem gerekiyor biraz. Çünkü hepsi bir anda oldu. Ben bu konuma geleceğini hiçbir zaman düşünmüyordum açıkçası. Çünkü ben kendi çapımızda bir şeyler yapacağımızı düşünüyorduk. Fakat Umut Işığı bir anda Burdur'dan, İstanbul'dan, Mardin'den, Batman'dan, Karadeniz bölgesinden, Ankara'dan destek gelmeye başladı. Gerek sosyal medya bu konuda bize çok yardımcı oldu. Sosyal medyanın vermiş olduğu enerjiyle birlikte, insanların bize bu konuda destekleriyle birlikte kendimizi bu konuda adadık diyelim. Arkadaşlarımızın, ekibimizin samimi, dürüst ve güvenilir insanlar olması da bize bu konuda kazandırdı. Evet, e, biz zaten faaliyetlerimizi yaptığımız zaman önceden çok fazla büyük bir plan yapmıyoruz. Dediğimiz gibi gündeme göre veya ailelere göre hareket ediyoruz. Fakat ilerleyen zamanlarda bir kütüphane projemiz var.
Bu projeyi zaten e, galiba bir arkadaşımız da sordu. Onu da bekleyelim. Gelecek günlerde bunun yanında daha farklı projelerde muhakkak yer alacağız. Kurban Bayramı'nda kardeşlerimize yönelik bir planımız da yer almaktadır. Bunu da ilerleyen günlerde zaten sosyal medyada duyuracağız. Kütüphaneyi sosyal medyadan e, boş halini sosyal medyadan paylaşmıştık. Bir arkadaşımız galiba bizi iyi konuda bu konuda takip etmiş. Menemen'de e, Ahdır Mahallesi'nde bulunan bir yerde eski sağlık ocağında Menemen Belediyesi'nin destekleriyle bize o yeri tahsis etti ve bu yeri bize tahsis ettikten sonra okuma ve çalışma salonunu gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda dediğimiz gibi eğitimci bir kadromuz olduğundan dolayı burada etüt odası yer alıp ihtiyacı olan öğrencilere derste ücretsiz bir şekilde verilecektir. Bunu da ilerleyen zamanlarda zaten bittiği zaman açılış yapacağız. Hep birlikte Umut Işığı Gönüllüleri olarak Menemen'e böyle bir eser kazandıracağız. Şimdi biz dediğimiz gibi eğitimci olduğumuz için bir ailenin veya bir insanın erzakla, kıyafetle değişmeyeceğine inandığımız için o aileden bir ferdin eğitim ile değişebileceğini ve eğitim ile değiştikten sonra ailesinin de değiştirebileceğine inandığımız için eğitime aşırı şekilde destek vermekteyiz. Eğitimde burs önceden beş kardeşimize, beş üniversite öğrencisine, iki lise öğrencisine vermiş bulunmaktayız. Şimdiden bunun müjdesini de vereyim o zaman. İlerleyen zamanlarda gelecek sene e, bu pandemi süreci biterse inşallah bitecektir. Okul açıldığı zaman beş kardeşimize daha burs imkanı sağlayacağız. Peki bu burs imkanı nasıl sağladık diyecek olursanız bizim Perşembe pazarında mini bir tezgahımız var. Oradan gelen paralarla birlikte öğrencilere verdik. Arada sadece biz aracı olduk. Güven aşırı şekilde çok zor bir kavram. Ee, günümüzde pek çok e, dernek, gönüllü ekip var. Bu yüzden ben insanlara bir an önce bize güvenin veya herhangi bir bize destek çıkın bu konuda söyleyemiyoruz. Çünkü e, gerçekten günümüzde güven bir problemi var. Bu sebeple çalışmalarımızda, şayet çevremizdeki arkadaşlarımızla, e, esnaf kimliğimizde, eğitimci kimliğimizde bize güvenen arkadaşlarımız, dostlarımız, yardımseverlerimiz, hiç tanımadığımız insanlar bu konuda bize güvenip bize destek vermektedir. Umut Işığı olarak buradan herhangi bir kendimize gelir olmadığı için, kendi cebimize bir şey koymadığımız için bu sebeple biz inanıyoruz ki bize bu konuda güveniyorlar.
Güvendikleri için de son yaptığımız niyetlendik paylaşma kampanyasında aşırı şekilde destek geldi. Bu sebeple onların hepsine teşekkür ediyorum. Muhakkak ki var. Bizi özellikle Menemen Belediyesi eğitimci kadrosu olan MEBGEM ailesi bize bu konuda çok destek veriyor. Gerek kitapların bulunmasında, gerek kitapların temin etmesinde. Onlar aşırı şekilde çok teşekkür ediyorum. Diğer takipçilerimize gelecek olursak öğrenci kadrosu bizi takip ediyor. Çünkü sürekli bana geri dönüt yapıyorlar. Umut Işığı Gönüllüleri çok güzel çalışıyor vesaire dönütleri alıyorum. Bu dönütleri için, bizi takip ettikleri için de onlara teşekkür ediyorum. Bunun yanında bize güvenen, bize destek veren tüm yardımseverlerin sadece bizlere destek vermesini değil, eğitimci öğrencilere de destek vermelerini, diğer faaliyetlerde yapan diğer gönüllülere de destek vermelerini. Çünkü eğer biz e, bir yerlere gelebilecek olursak veya daha iyi iş yapacak olursak onların destekleriyle yapıyoruz. Bu yüzden Umut Işığı Gönüllülerinden herkese tekrar kucak dolusu sevgiler.